Güzel mi güzel bir sebzeli krep hazırlıyorum. Maydanoz, dereotu, yarım havuç, onu güzel rendeledim. İki yumurtamı kattım. Ardından e, sütümü katıyorum. Süt var. Bir su bardağı süt kullanacağım ve nefis bugün e, bir dere, e, sebzeli krep hazırlıyorum arkadaşlar. Sütümü de kattım. Arkadaşlar bu arada tuzumu attıktan sonra suyumu atıyorum ve un kaldı sırada. Onu güzel karıştırıyorum. Unumu attım arkadaşlar ve yavaş yavaş karıştırmaya devam ediyorum ve akıcı bir kıvam haline getirmek istiyorum. Kek, kek hamurundan daha bir akıcı kıvam haline getirmek istiyorum. Ve sonra kızgın yağda onu böyle güzel güzel pişireceğim arkadaşlar ve hazırlayacağım. Evet, diğer ismi cızlak, ak- akıtma ama biz normalde krep diyoruz. Ve akıcı oluşturdum harcı kızgın tavama hemen onları böyle yavaş yavaş koydum ve sonra da sebzeli kreplerim yavaş yavaş olmaya başladı. Hemen diğer tarafa çevirdim ve sebzeli kreplerim yavaş yavaş hazır oluyor. Ve sebzeli krepim de hazır oldu. Yeni bir tatta görüşelim. Ben de kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.